Herkese merhaba. Bacaklar güç kaybetmeye başladığında bunu hemen fark etmezsiniz. Ta ki dengeniz bozulana, adımlarınız ağırlaşana kadar. Bu durumun sebebinin yaşlılık olduğunu düşündüğünüzü biliyorum. Evet, doğruluk payı var ve bilimsel olarak biliyoruz ki yaş ilerledikçe ilk zayıflayan kas grupları bacak kaslarıdır. Bu durumda denge bozulur, hareket kabiliyeti azalır ve düşme riski artar. Bu da tek başınıza ve bağımsız kalmanıza doğrudan etki eder. Ama merak etmeyin, bacak kaslarını desteklemek için geç kalmış değilsiniz. Evet, egzersiz yapmak önemlidir ama tek başına yetmez. Kasların güçlenmesi ve korunması için beslenme en az hareket kadar belirleyicidir. İşte bu videoda ileri yaşlarda bile bacak gücünü destekleyebilecek altı etkili besini göstereceğim. Listeyi sondan başa doğru ilerleyeceğiz. Çünkü birinci sıradaki besin çoğu evde bulunan ama doğru şekilde kullanılmayan bir besindir. Hadi listemize geçelim. altı numara. Yulaf. Dayanıklılığı artıran sessiz destek. Bitkisel protein, demir magnezyum içeriğiyle kas onarımını ve gevşemeyi destekler. Magnezyum özellikle gece krampları yaşayan kişiler için önemlidir. Yulaf aynı zamanda dolaşımı destekleyerek kasların oksijenlenmesine katkı sağlar. Ne zaman ve ne şekilde tüketilmeli? Sabah erken saatlerde en ideali. Sıcak yulaf lapası, yoğurtla veya sütle smoothie içine eklenerek. Neden? Yulaf, yavaş sindirilen karbonhidratlar sayesinde kaslara saatler boyunca istikrarlı enerji sağlar. İçerdiği magnezyum ve demir sayesinde gece kramplarını azaltır, kas gevşemesini destekler, gün boyu daha dengeli hareket sağlar. Akşam tüketilecekse küçük porsiyon olmalı. beş numara. Tatlı patates. Uzun süreli kas enerjisi. Tatlı patates, A vitamini, potasyum, beta karoten içeriğiyle kas kasılmalarını dengeler, krampları azaltır ve iyileşmeyi destekler. Ayrıca lif içeriği sayesinde bağırsak sağlığını destekler. Sağlıklı bir sindirim sistemi, kasların ihtiyaç duyduğu besinleri daha iyi kullanmasını sağlar. Ne zaman ve ne şekilde tüketilmeli? Sabah kahvaltısında veya öğle yemeğinde, fırında veya haşlanmış, püre halinde çorba veya salatalara eklenerek. Neden? Tatlı patates, bacak kaslarına uzun süreli enerji sağlar. Yaşlı bireylerde kaslar enerjiyi hızlı tüketir. Bu yüzden ani yorgunluk görülür. Tatlı patatesin kompleks karbonhidratları kan şekerini dengeler ve kaslara saatlerce yakıt verir. Akşam geç saatlerde önerilmez. Çünkü sindirimi uzun sürebilir. dört numara. Avokado. Esneklik ve kramp karşıtı destek. Avokado, içerdiği tekli doymamış yağlar sayesinde iltihabı azaltır. Potasyum içeriği muzdan bile yüksektir. Bu da kas spazmlarını ve baldır kramplarını azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca E vitamini sayesinde kas dokusunu oksidatif stresten korur ve dolaşımı destekler. Ne zaman ve ne şekilde tüketilmeli? Öğle yemeğinde veya ara öğünlerde, tost üzerine, salatalara eklenerek, ezilmiş halde sade tüketilebilir. Neden? Avokado, kas sertliğini azaltan sağlıklı yağlar içerir. Yaşlı bireylerde sık görülen baldır krampları, Gece bacak gerginliği, hareket sonrası sertlik bu yağlar sayesinde azalabilir. Akşam çok geç saatlerde ağır gelebilir. Porsiyon küçük tutulmalı. üç numara. Orman meyveleri. Kasları koruyan antioksidan gücü. Yaban mersini, çilek, ahududu gibi meyveler, güçlü antioksidanlar ve C vitamini içerikleriyle kas liflerini korur ve kolajen üretimini destekler. Kas dokusu her gün oksidatif stresle karşı karşıyadır. Bu durum zamanla sertlik, ağrı ve güç kaybına yol açar. Ne zaman ve ne şekilde tüketilmeli? Sabah veya öğleden sonra yoğurtla, yulafla, tek başına atıştırmalık olarak. Neden? Bu meyveler kasları yaşlandıran oksidatif stresi azaltır. Aynı zamanda kolajen üretimini destekleyerek kasları, tendonları, eklemleri daha esnek ve dayanıklı tutar. Akşam geç saatlerde fazla tüketilmemeli, şeker içeriği nedeniyle. Bu sadece kaslar için değil, eklemler ve genel hareket kabiliyeti için de önemlidir. iki numara. Somon. Kas onarımı ve dolaşım desteği. Somon, yüksek kaliteli protein ve omega üç yağ asitleri açısından zengindir. Omega üçler kaslardaki iltihabı azaltır, kan akışını iyileştirir ve iyileşmeyi hızlandırır. Ayrıca sinir-kas iletişimini destekleyen B on iki vitamini içerir. Bu da denge ve koordinasyon açısından büyük avantaj sağlar. Ne zaman ve ne şekilde tüketilmeli? Öğle veya erken akşam yemeğinde. Izgara, fırında, zeytinyağı ve limonla. Neden? Dolaşımı iyileştirir, kas iltihabını azaltır, daha hızlı toparlanma sağlar. Haftada iki ila üç kez yeterlidir. Ve işte bir numaramızdaki besin yumurta. Temel kas yapı taşı. Yumurta. dokuz temel amino asidin tamamını içerir. Ayrıca D vitamini, kolin ve B vitaminleri sayesinde kas-sinir iletişimini ve dengeyi destekler. Ne zaman ve ne şekilde tüketilmeli? Sabah kahvaltısında en ideal zaman. Haşlanmış omlet. Sebzelerle birlikte. Neden? Yumurta, yaşlı bireyler için en güçlü kas destekleyici besinlerden biridir. Kas onarımı için gerekli olan tüm temel amino asitleri içerir. Günde bir ila iki yumurta çoğu yaşlı birey için uygundur, doktor önerisine göre. Genel öneriler. Bu besinlerin hepsini her gün tüketmek zorunda değilsiniz. Önemli olan düzenli ve dengeli şekilde beslenme planına eklemektir. Hafif yürüyüşler, esneme hareketleri ve sandalye egzersizleri bu besinlerin etkisini artırır. Unutmayın, beslenme kaslara yapı taşını verir. Hareket ise bu yapıyı kullanır. Uyarı: bu video bilgilendirme amaçlıdır. Kronik hastalığınız, düzenli ilaç kullanımınız varsa veya özel bir sağlık durumunuz bulunuyorsa, beslenme değişikliklerini doktorunuza danışmadan uygulamayın. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sağlık videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıkla kalın.